Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bilişsel öğrenme kuramlarına devam ediyoruz. Ama konumuz farklı. Bilgi işleme kuramı. Bu kuram çok önemli. Ortalama 2, bazen 3, hatta bazen 4 sorunun gelebileceği bir başlık. Peki 3 tane kuramcımız var. Gagne, Gain, bunu ÖYT'den de hatırlamanız lazım. Neisser, Neisser'ı duymamış olabilirsiniz. Miller, sağda solda Miller, efendim büfelerde vesaire isim olarak, etiket olarak karşınıza çıkar. Oradan bir çağrışım yaratılabilir. Peki, bilgi işleme kuramı. Kavram haritamız, yol haritası. Burada ne önemli ona bakacağız. Bir kere bilgi işleme kuramında bellek türleri çok önemli. Buradan %100 öyle düşünün. Bir soru bekliyoruz. Yani çıkma ihtimali çok yüksek. %100 diye bir şey yok tabii ki. Peki bilişsel stratejiler. Bilişsel stratejiler şu bellekler arasında bağlantı kurmamızı sağlayan stratejiler. Nerede neyi kullanıyoruz? Duyusal bellekle kısa süreli bellek arasında, kısa süreli belleğin kendi içinde, uzun süreli belleğe bilgi aktarırken kullandığımız stratejiler bunlar. Özellikle burada kodlama diye çok önemli bir başlığımız var ki ona odaklanacağız. Çok önemli. Peki sonra hocam hep öğreniyoruz da mesele sadece öğrenmek mi? Değil. O öğrenmeyi ne yapıyoruz? Unutabiliyoruz. Nasıl hatırlıyoruz? Unutma ve hatırlama diyalektiği nedir? Bütün bunları tartışacağımız önemli bir konuyla karşı karşıyayız. Şimdi bu noktada önce bilgi işleme kuramının temel özelliklerini vurgulayacağım. Buradan soru gelebilir. Dikkat! Hocam bilgi işleme kuramında 4 temel problem var. 4 ana sorun. Duyum nedir? Nasıl gerçekleşiyor? Algı nedir? Algılama nedir? Nasıl gerçekleşiyor? Kodlama nedir? Hatırlama nedir? Bu 4 problemin ön planda olduğu bir model. Bunları ayrıca göreceğiz. Peki bu 4 problem duyum, algı, kodlama, hatırlama hayvanlarda var mı, biz insanlara mı özgü? Hayvan, şüphelendiğimiz hayvanlar var. Mesela yunuslar, kargalar ama esas olarak kime özgü? Bize özgü. O halde ne demek istiyorum? Bazı öğrenmeler türe özgü. Bu noktada değerli öğrencim bir bilgiyi hatırla. Davranışçılar ne diyordu? Bütün canlılar aynı şekilde öğrenir. İnsan hayvan ayrımı yapmıyorlardı. Ama bilişselciler ne diyor? İnsan farklı. İnsan ya da insana yakın türler. Peki öğrenme algılamaya bağlı, ön bilgilere bağlı, yorumlamaya bağlı. O halde öğrenme içsel ve öznel. Davranışçılar ne diyordu? Nesnel, objektif. Bu da önemli bir farklılık. Peki öğrenmenin merkezinde kim var? Tabii ki öğrenci var.
Öğrenci aktif, bilgiyi yapılandırıyor. Yapılandırmacı yaklaşım hatırlayabilirsin. Yeniden yorumluyor. Hem performans açısından, performatif açıdan hem de bilişsel açıdan öğrencinin aktif olduğunu görüyoruz. Peki öğretmenin rolü ne? Bu da çok önemli. Öğretmenin rolü şu: rehber. Dikkat çeker, ipuçları verir, düzeltir, değil mi? Ama kim keşfeder? Öğrenci keşfeder. Peki hangi güdülenme ön planda? Bu çok önemli. İçsel güdülenme. Hatırladınız mı içsel güdülenmeyi? İlgi, merak, öğrenme isteği. Peki dışsal güdülenme neydi? Hatırlayalım. Dışsal güdülenme ödül ya da ceza. Bunlara çok dikkat. Bu noktada çok sık karşınıza çıkacak şu bilgiye dikkat. Hocam peki bilişselcilerde pekiştirecin işlevi nedir? Öğrenci pekiştireç için mi harekete geçer? Hayır. Pekiştirecin işlevi şu: dönüt. Yani bir öğrenci isteyerek, öğrenme isteğiyle tahtaya kalkar, bir problemi çözer. İçsel güdülenme. Öğretmen ona aferin diyebilir. Ama bu aferin öğrencinin ders çalışma davranışını artırmaz. Sadece pekiştireç olarak, dönüt olarak işlev görür. Peki insan beyni karmaşık. Daha iyi anlamak için bir metafor kullanılmış. Bilgisayara benzetiyorlar. Gerçekten beyinle bilgisayar arasında bağlantı kurabiliriz. Peki soru. İnsan beyni mi bilgisayara benziyor? Bilgisayar mı insan beynine benziyor? Ne dersiniz? Cevap, bilgisayar dünkü çocuk sayılır. Onun için bilgisayar tasarlanırken tabii ki insan beyninin meziyetleri, imkanları dikkat alınmıştır. Peki bilgi işleme kuramında hatırlayalım. 4 problem vardı. Heh. Hocam duyum nedir? Duyum, duyu organlarının uyarıcıları alması. Yani dışarıdan gelen uyarıcıların ya da içeriden gelen uyarıcıların duyu organlarımıza ulaşması. O halde 5 duyu organı. Görmek bir duyumdur hocam. İşitmek bir duyumdur. Diğer duyu organlarımızı da yazabilirsiniz. Peki bebek doğduğunda o halde duyu organları çalışıyor mu? Bebekte duyum var mı? Evet var. Doğduğumuzda duyu organlarımız çalışıyor. Bu bir bellek aynı zamanda, ayrıca göreceğiz. Peki algılama ne? Duyumları anlamlı hale getirme, onlara anlam katma. Peki anlam katabilmen için ne lazım? Ön bilgi lazım. Mesela görmek duyum. Gördüğün şeyi adlandırdığında, kedi dediğinde, aa Kedi algı ama onun için şeman olmalı, ön bilgin olmalı. Peki bebek doğduğunda o halde algı yapabiliyor mu? Hayır. Algılama ortalama 6. ayda başlar. Peki algılamayı yapan belleğimiz, ayrıca göreceğiz bunları. Çok önemli. Kısa süreli bellek. O halde kısa süreli bellek süreç içinde çalışmaya başlar. Gelişim dersini hatırlayın. Doğadan ayrışma, bellek kullanımı, bunlar önemli. Peki işitmek duyum. İşittiğin şey. Ya bir at sesi bu, araba sesi. O algı. Koklamak duyum. Aa ne kokusu? Mercimek çorbası dediğinizde algı. Peki kritik soru şu. Duyumlar anlamsız ama algılama anlamlı. Peki duyumlar nesnel. Hem anlamsız hem nesnel. Yani o kokuyu, o sesi, o görüntüyü hepimiz alırız. Ama algılama öznel hocam. O kokuya sen mercimek çorbası kokusu dersin. Başkası tarhana kokusu der. Köyden gelmişse ona göre tanımlar. Algılamalarımız aynı mı? Hepimiz aynı şeye bakıyoruz. Ama algıladığımız şey aynı değil. Yaşantılarımız aynı değil. Şemalarımız aynı değil. Dikkat! Peki kodlama nedir? Algı gerçekleşti. Öğrenme gerçekleşti. Bunu uzun süreli saklaman lazım. Bilgiyi uzun süreli belleğe yerleştirmeye kodlama diyoruz. Çok önemli. Kodlama neden önemli? Hatırlamayı doğrudan etkilediği için. Peki ihtiyaç halinde ön bilgimizi kullanmamız gerekmiyor mu? İşte buna da hatırlama diyeceğiz. Soru. Davranışlar hatırlama demiyordu. Davranışlar hatırlama yerine hangi kavramı kullanıyorlardı? Hatırladınız mı? Kendiliğinden geri gelmeydi. Peki hangisi bilişsel yani kognitif öğrenme kuramının ilkelerinden biri değildir? Gestalt'a başlarken davranışçılarla bilişselcileri kıyaslamıştım. Eğer bilgi eksiği varsa o videoya lütfen geri dön. Peki bilişselciler ne diyor, ne demiyor? Bu soru bunu ölçüyor. Bilgi öğrenciye anlamlı bütünler halinde verilmeli. Peki davranışçılarda parça önemliydi, bilişselcilerde bütün. Burada da bütüne vurgu yapılmış. O halde doğru, uygun. Öğrenci öğreneceği bilgideki ilişkileri kendisi keşfederse. Ne demek bu? Öğrenci aktif. O halde bilişselcilerde öğrenci aktif. Fevkalade doğru. Öğrenci verilen yeni bilgiyi daha önce öğrendikleriyle karşılaştırarak, kıyaslayarak zihninde anlamlı hale getirirse harika olur. Bu yeni artı eski.
Buna anlamlı öğrenme diyoruz. Arzu lütfen hatırlayın. ÖYT. Peki ön bilgiler ve bilişsel beceriler öğrenmeyi etkiler kesinlikle. Yeni bir şey öğreniyorsak yeni artı eski yapıyoruz. Ön bilgimizi kullanıyoruz demektir. O halde cevap Edirne. Peki Edirne'ye bakalım mı? Öğrenci davranışının meydana getirdiği sonuçtan haz duyarsa. Bu ne demek? Tepki. Peki tepkinin sonucu var. O halde TU. Aklınıza edimsel koşullanma gelmeli. Peki edimsel koşullanmanın davranışın sonuçlarından etkilenmesine ne demiştik? Etki yasası, pekiştirme ya da ceza. Peki pekiştirme burada haz duyduğumuza göre o halde kastedilen şey nedir hocam? Pekiştirmedir. Peki pekiştirme, pekiştireç, davranışın sonuçları, bütün bunlar aklımıza davranışçı yaklaşımı ama hangi türünü edimsel koşullanmayı getirmeli? Bu noktada değerli öğrencim bir bilgi hatırlatmak istiyorum. Bilişselciler pekiştirece ne diyordu? Dönüt işlevi görür. Davranışı arttırmaz diyordu. Bu bilgiyi hatırlamanı istiyorum. Peki sorumuz şu. Gözde Hanım'ın ders işlerken yapmış olduğu uygulamalar aşağıda verilmiş olan psikolojik yaklaşımlardan hangisini benimsediğini göstermektedir? Yani harika bir soru. Hangi yaklaşıma gidebiliriz? Peki ne yapmış Gözde Hanım? Derse girmeden önce hazırlık yapmakta, dersi nasıl işleyeceğini en ince ayrıntısına göre kadar planlamakta, dersi işlerken fiziksel uyarıcıların materyal kullanılmasına çok önem vermekte, ders esnasında emir verici ve duyusal uyarıcılar, yani yaz, altını çiz, göz teması vesaire gibi şeylere çok kıymet vermekte. Gözde Hanım böylece öğrencilerin derse daha fazla yoğunlaşacağını düşünmek. Ne yapmış? Bütün bunları neden yapıyor? Why? Nedeni şu: öğrencinin dikkatini arttırmak için. Peki dikkat hangi öğrenme kuramlarına çok önemlidir? Bir kere dikkat gözlenebilir mi? Hayır, bilişsel bir şey. O halde güle güle tepkisel koşullama, çünkü davranışçı. Peki güle güle edimsel koşullama davranışçı. İnsancıl yaklaşımda dikkate vurgu yapmayız. Öğrencinin ihtiyaçlarına, duygularına vurgu yaparız. Bunu ayrıca göreceğiz. Peki sosyal öğrenmede model almaya vurgu yapıyoruz. Dikkat var ama en önemli şey model alma. Burada bilişsel süreçler dikkate alınmış. Yoğunlaşma, bilişsel süreçler arttırılmış. O halde Gözde Hanım'ın bu yaklaşımı aklıma hangi kuramı getirmeli? Bilgi işleme kuramı. Şimdi değerli arkadaşlar, iki ana konumuz var. Bilgi işleme kuramında iki temel konu. Yol haritamız aslında bu.
Bellek nedir? Bellek türleri ve bunlar arasında bağlantı sağlayan bilişsel stratejiler. Yolda yürüyorsunuz. YouTuber Aybüke önünüzü kesti. Bellek nedir diye sordu. Memory, bellek, hafıza nedir? Bilgi deposu. Bakın dikkat, bilgi deposudur. Bilgileri zihnimizde depoladığımız kısımlara bellek diyoruz. Kaç tür belleğimiz var? Bu bir varsayım. 3 tür duyusal bellek. Duyusal belleği tarlaya benzetiyorum. Tarla. Zamanı gelince kullanacağım. Kitapçılar gibi düşünebilirsiniz. Kitapçılar. Ankara'daki ya da bulunduğunuz efendim şehirdeki tüm kitapçılar gibi düşünebilirsiniz. Kısa süreli belleği tarla üzerinden gidiyoruz. Fabrika olarak düşünebilirsiniz. Değil mi? Efendim şeker pancarı tarlası, şeker fabrikası. Peki kitapçılar üzerinden gideceksek, o kitapçıları dolaşıp o kitapları satın alacak bir faile ihtiyacımız var. Kişinin kendisi, buna bir isim veriyorum. Necmi. Bu kişinin adı Necmi olsun. Zamanı gelince kullanacağım. Dikkat! Necmi kısa süreli bellek demektir. Peki uzun süreli bellek. Tarla, fabrika. Fabrikada şeker pancarını işledik. Peki bunu hemen piyasaya süremiyoruz. Bunu işlememiz lazım. İşledik, çok güzel. Bir yerde depolamamız lazım. Ne demek istiyorum? Ambar. İşlenmiş şekerin depolandığı yer. İşlenmiş efendim buğdayın depolandığı yer. Kitapçı örneğinden gidecek olursam duyusal bellek tüm kitapçılardı. Kısa süreli bellek o kitapçıları dolaşan faildi, özneydi, kişiydi, Necmi'ydi. O kitapları Necmi alıp bir yerde saklayacak. Ne demek istiyorum? Kütüphane. Bu çağrışımları zamanı gelince kullanacağım. Lütfen dikkat. Peki burada duyusal bellek hiç sorulmadı. Kısa süreli bellek 4-5 defa soruldu değerli hocam. Uzun süreli bellek ise neredeyse her sınavda, neredeyse çoğu zaman bir soru. Ç1. Dikkat, odak noktamız uzun süreli bellek olacak. Şimdi bir de sizden şunu istiyorum. Bilişsel stratejiler, bellekler arasında bağlantı kurmamızı sağlayan araçlar bunlar. Peki bunlar nelerdir? Şimdi duyusal bellekten kısa süreli belleğe bilgi aktarıyoruz. Burada iki tane strateji kullanıyoruz. Bunları ayrıca göreceğiz ama neyin nerede olduğunu bil. Peki bilgi kısa süreli belleğin bünyesine geldi. Öğrenme kısa süreli bellekte gerçekleşiyor. Burada iki strateji kullanıyoruz. Gruplama, koruyucu tekrar. Her birinin çok önemli görevleri var. İşleyeceğiz, göreceğiz. Peki daha sonra bu bilgiyi uzun süreli belleğe yerleştirmemiz lazım. Burada da iki tane strateji kullanıyoruz. Tekrar ama en önemli strateji nedir? Kodlama. O kodlamaya çok dikkat et.
Peki hocam zihnimiz nasıl çalışıyor? Hah? Zihnimiz. Hocam bilgi işleme modelimiz. Şimdi dışarıdan gelen şurası uyarıcılar. Dışarıdan gelen, tabii içimizden gelen uyarıcılar da var. Kaydını nereye yapıyor? Duyusal bellek. Yani o ses, o görüntü vesaire tattığımız şey, bütün bunlar kaydını duyusal belleğe yapıyor. Duyu organı gibi düşünebilirsin. Peki duyusal bellekteki bu bilgilerin bir kısmını, burada unutma var, bunları ayrıntılı olarak göreceğiz. Sadece sizden şu anda bu şablonu şöyle kabaca efendim tanımanızı istiyorum. Bu bilgilerin bir kısmını işleyen belleğe, kısa süreli belleğe aktarıyoruz. Peki öğrenme hangi bellekte gerçekleşiyor? Öğrenme, tanıma, hepsi işleyen bellek. Anlam verme, fabrika burası, fabrika hatırlayın. Peki burada iki ihtimal var. Bilgi kısa süreli belleğe geldiğinde artık onu tanıdığımızda, anlamlı hale getirdiğimizde iki ihtimal var. Birinci ihtimal şu. Birinci ihtimal. Gelecekte kullanmak üzere uzun süreli belleğe aktarırım. Buna kodlama diyorum. Ya da tepkilere, tepki üreticilerine, kaslara gönderiyorum. Orada performans olarak karşıma çıkıyor. Şöyle düşünmenizi istiyorum. Yolda yürüyorum. Bir ses duydum. Duyusal bellek. Baktım ki o ses şöyle diyor. Efendim otogara nasıl gidebilirim? O artık hangi bellekte? İşleyen bellekte. Peki adam bana soru sordu. Herhalde yoluma devam etmeyeceğim. O kadar görgüsüz değilim. Adama cevap vermem lazım. Davranış. Davranışa dönüştü. Davranış yapan bellek hangisi? İşleyen bellek. Peki o anda o bilgiyi kullanmaya ihtiyacın olmayabilir. Gelecekte kullanabilirsin. Onu nereye gönderiyorum? Uzun süreli belleğe gönderiyorum. Bütün bunları kim yapıyor? İşleyen bellek. Bu noktada bir vurgu yapmak istiyorum. Duyusal bellekten kısa süreli belleğe bilgi geldiğinde o bilgiyi tanımanız için ön bilginizi kullanmanız lazım. Ön bilgi nerede hocam? Uzun süreli bellekte. O bilgiyi kısa süreli belleğe getirmeye hatırlama diyoruz. Peki burada çok kritik bir soru soracağım. Göğsümü kısa süreli bellek olarak düşünün. Sağ kolum duyusal bellek, sol kolum uzun süreli bellek. Bunları bakın hep birleştiriyorum. Duyusal bellekte uzun süreli bellek nerede? Göğsümde. Göğsüm neydi? Kısa süreli bellek. Bu sırayla mı oluyor? Yoksa iki kolumu aynı anda mı getiriyorum? Aynı anda. O halde bu çok önemli bir bilgi. Duyusal bellekteki bilgi kısa süreli belleğe geldiği anda ön bilgi de uzun süreli bellekten kısa süreli belleğe gelir. Bu sırayla değil, aynı andadır. Buna dikkat. Peki o halde burada bir soru soracağım. Tüm işlemleri hangi belleğimiz yapıyor farkında mısınız?
Kısa süreli bellek, işleyen bellek. Bir kısmını duyusal bellekle kendi arasında, kısa süreli bellek arasında. Bir kısmını kendi bünyesinde. Bir kısmını uzun süreli belleğe bilgi aktarırken, bir kısmını oradan bilgi alırken tüm işlemleri kim kullanıyor? Kısa süreli bellek. O halde kısa süreli bellek aktif belleğimizdir, çalışan belleğimizdir. İki tane istisnası var. Tüm işlemleri kısa süreli bellek yapıyor. Notunuz böyle olsun. Ama iki tane istisna var. Bir, refleksler. Refleks hangi bellekle ilgili? Duyusal bellek. Yoruma bırakırsanız şöyle düşünürsünüz. Refleks bir davranış. Davranışları kısa süreli bellek yapıyor. O halde işleyen bellek kısa süreli bellek diye düşünebilirsin. Yanlış. Refleks duyusal belleğin uhdesinde. Şuradan hareket edebilirsiniz. Doğduğumuzda reflekslerimiz var mı yok mu? Var. Ama doğduğumuzda henüz kısa süreli belleğimiz çalışmıyor. Buradan çıkarabilirsin. Peki bir istisna daha var. Nedir o? Alışkanlıklar. Alışkanlıkların davranışa yansıması. Bunun bir adı var. Otomatikleşme. Otomatikleşme. Otomatikleşen bilgiler uzun süreli bellekte. Normalde uzun süreli bellekteki bilgiyi kısa süreli belleğe aktarıp oradan davranışa dönüştürüyoruz. Ama otomatikleşen bilgiler uzun süreli bellekten doğrudan tepkiye dönüşür. Böylece kısa süreli belleğin işlem yükünü hafifletmiş oluruz. Araba sürerken, bunu ayrıca göreceğiz ama şu anda sizden şunu istiyorum. Hocam tüm işlemleri kim yapıyor? Kısa süreli bellek. İki tane istisnası var. Refleksler hangi bellekle ilgili? Duyusal. Alışkanlıklar, otomatik tepkiler hangi bellekle ilgili? Uzun süreli bellek. Bunun dışındaki tüm tepkileri kısa süreli bellek, diğer adı işleyen bellek yapıyor. Bu noktada bilgi işleme sürecine ilişkin çok kısa bir vurgu yapacağım. Aslında bu ÖYT konusu. Kuramcımız Gagne, Gain. Peki 4 basamak. Efendim girdi. Girdiyle kastettiğimiz şey duyu organlarımızın dışarıdan uyarıcıları alması. Efendim işitmek, tatmak, dokunmak vesaire gibi şeyler. Peki bu girdiği işlememiz lazım. İşlemek demek yeni bilgiyi eski bilgiyle hemhal etmek, ilişkilendirmek ve karar vermek noktasına gelmektir. Buna bilgi işleme diyoruz. Yeni artı eski ve karar vermek. Ama henüz tepki yok. Peki bu tepkiye dönüştüğünde buna çıktı diyeceğiz. Peki tepkinin sonuçları varsa buna da dönüt ya da geri bildirim diyeceğiz. Kaç basamak? 4 basamak. Peki bunu nasıl soruyorlar hocam? Harika bir soru. Bilgi işleme modeline göre, Gain'e göre Hasan Bey'in araba sürme deneyimi basamaklarına karşılık gelen kavramlar aşağıdakilerden hangisinde sırayla verilmiştir? Şimdi bakalım mı?
Tam ışıklardan geçtiğinde ışık kırmızıya döndüğü için polis tarafından durdurulur. Bu bir dursun. Aslında şöyle de düşünebilirsiniz. Hani cümleler verilmiş, buradan bir paragraf elde edeceğiz. Böyle düşünebilirsiniz. Işıklardan geçmek için yeterli vaktin olup olmadığını zihninden geçirir. Işıktan geçmek için yeteri kadar vakti olduğunu düşünerek gaza basar. Yolda yeşil ışığın sönmesine 3 saniye kaldığını görür. 4 tane cümle. Şimdi duyu organları girdi değil miydi? Görür. O halde girdi bu. Duyu organı. Peki gördü. İkinci basamak ne olmalı? Bilgi işleme. Yani duyu organına gelen bilgiyi işlemeli. Yeni artı eski. Karar vermeli. Karar verme hangisinde var? İkinci öncül ışıklardan geçmek için yeterli vaktinin olup olmadığını zihninden geçirir. Bilgiyi işleme. Peki üçüncü basamak neydi? Tepki. Hangisinde tepki var? Işıktan geçmek için yeteri kadar vakti olduğunu düşünerek, sadece düşünmedi, gaza bastı. Bu çıktı. Yani tepki. Peki birinci öncüle bakmanızı istiyorum. Tam ışıklardan geçtiğinde ışık kırmızıya döndüğü için polis tarafından durdurulur. Geçti tepki. Polis cart diye durdurdu. Tepkinin sonucu bu ne? Dönüt ya da geri bildirim. O halde soruyu çözdük. Bakın bilgi işleme basamakları. Bu durumda 4, 2 değil mi? Bilgi işleme 3 ve 1 şeklinde bir efendim ne yapıyoruz? Sıra arıyoruz. Peki o halde birinci öncül geri bildirimde. Burada farklı verilmiş tabii ki. Geri bildirimin olduğu iki tane seçeneği işaretliyorum. Diğerlerini çöpe atıyorum. Peki ikinci öncülümüz neydi? Hatırlayalım. Bilgi işleme. Bilgi işleme ikisinde de var. Üçüncü öncülümüz neydi? Üçüncü öncül çıktı. Çıktı hangisinde var? Gördüğünüz gibi C seçeneğinde var. Olay bu. O halde tekrar etmek istiyorum. Duyu organı yoluyla bilgiyi almak girdi. O bilgi ön bilgiyle ilişkilendirmek, karar vermek bilgi işleme. Davranışta bulunmak çıktı. Davranışın sonucu varsa da aklınıza ne gelmeli? Dönüt gelmeli. Şimdi çok önemli bir yere geldik. Bellek türlerine. Sadece burada bilgi işleme kuramına bir giriş yaptık. Özelliklerini efendim anlamaya çalıştık. İki tane önemli konu olduğunu vurguladım. Biri bellek türleri, bir de bunlar arasında bağlantı sağlayan stratejiler. Bir sonraki videomuzda o bellek türlerini göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.